Etkinliğin asıl bombası tabii ki de hepimizin beklediği iPhone 16 serisi. Neler sunuyor şimdi hızlı bir şekilde sizlere anlatıyorum. Apple'ın 3 nanometre üretim hattından çıkan A18 işlemcisi %40 daha fazla grafik performansı ve donanım tabanlı ışın izleme desteği sunuyor. iPhone 16 Pro ve Pro Max modellerinde ise A18 Pro işlemcisi yer alıyor. 4.5 GHz performans çekirdekleri ve grafen soğutucu ile geldiğinde söylemiş olayım. iPhone 16 arkadaşlar A18 işlemci ile geliyor. Bunu da söyleyeyim. Ekran tarafına baktığımızda iPhone 16 Pro ve Pro Max'te 6.9 inç LTPO Super Retina XDR OLED ekran, 120 Hz yenileme hızı ve HDR10 desteği bulunuyor. iPhone 16 ve 16 Plus modellerinde ise Super Retina XDR OLED ekran kullanılmış. Boyutlarıyla sırasıyla 6.1 iPhone 16, 6.7 ise iPhone 16 Plus arkadaşlar. Kamera kısmından bahsedecek olursam 48 megapiksel ana kamera tüm modellerde standart hale geldi. Pro ve Pro Max'te 5x optik zoom sunan 12 megapiksel periskop telefoto kamera yer alırken geniş açılı çekimler için 48 megapiksel kamera kullanılıyor. 4K 120 FPS video kaydı tüm modellerde mevcut arkadaşlar. Bağlantı kısmında Wi-Fi 7 teknolojisi sayesinde 46 gigabit saniyeye kadar bağlantı hızı sunuluyor. Ayrıca iPhone 16 serisinde 5G, Bluetooth 5.3 ve USB-C 2.0 bağlantı seçenekleri de mevcut. Batarya tarafına baktığımızda iPhone 16 Pro Max 4676 mAh kapasiteli bataryasıyla uzun bir pil ömrü sunarken iPhone 16'da 3561 mAh, iPhone 16 Plus'ta ise 4006 mAh batarya mevcut. Cihazlar 40 Watt kablolu şarj desteğine de sahip. Yakın bir zamanda elimize iPhone dummy'si geçmişti. 16 Pro Max dummy'si. Yan taraftaki bir deklanşör tuşu olduğunu sizlere göstermiştim. Bu tuş sayesinde artık fotoğraf çekimi veya video çekimi daha kolay hale gelmiş olacak. Zoom in, zoom out işlemlerini buradan yapabiliyorsunuz. Video başlatma, durdurma veya fotoğraf çekme işlemlerini de buradan gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
iPhone 16 almak isterseniz başlangıç fiyatı 64.999 TL. 16 Plus'ın ise 73.999 TL. Bunun dışında renkleri görüyorsunuz. 128, 256 ve 512 GB seçenekleri var. Fiyatları da bu şekilde. iPhone 16 Pro ya da Pro Max satın almak isterseniz başlangıç fiyatları da şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi. Yine farklı şeylerde mevcut, fiyatlarda mevcut. Gigabyte arttıkça uç rakamları görmek mümkün. iPhone 16 Pro Max satın almak isterseniz diyelim ki beyaz titanyum ya da çöl titanyumundan alalım. Şöyle 1 TB'lık modeline tıkladığımda 120.000 TL olduğunu da görebilirsiniz dostlar. Türkiye'de 1 TB'lık iPhone 16 Pro Max tamı tamına 120.000 Türk Lirası.
Siz neler düşünüyorsunuz? Gerçekten sizleri tatmin edecek bir yenilik oldu mu? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.